Dede buyur. Başlıyor.
Selamünaleyküm. Sayın kardeşlerim, ben Allah'ın elçisiyim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelecek olan Mehdi'yi Kur'an'da nasıl anlattıysa bütün o Allah-u Teala beni o vasıflarla, hepsi vasıflar bende. Allah'ın emirlerini beni bulun, Allah'ın emirlerini dünyayı duyuralım, yeni bir dünya yaratalım. Gelip beni bulun, ben Aydın Nazilli'deyim. Kur'an'da nasıl anlatıldıysa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl söylediyse aynen Allah Teala beni de söyledi ve sen dedi Muhammed'in soyundan geliyorsun. Senin atan dedi bana. Bütün vasıfları, bütün şekilleri hepsi benim üzerimde. Gelip beni bulun.
İsmini söyle, numaranı söyle.
Adım Mehmet Ali Baklacı. Emekliyim. Özürlüyüm. Yalnız yaşıyorum. Gelip beni bulun.
Numarayı söyle.
Telefon numaramı sen Nazilli getirsen ben bulurlar bunlar.
Ama numarayı yine söyle dede.
0541 420 57 64 numaram. Gelin beni bulun. Kur'an'da söylendiği gibi eğer ben o mum değil miyim gelip beni araştırmasını istiyorum.
Mehdi sen olacaksın. Mehdi benim.
Ben Allah'ın elçisiyim, benim Allah'ın sözleri bende. Ama Kur'an'da anlatıldığı gibi Allah'ın vasıfları bende diyorum. Gelip bana baksınlar, kim bunu iyi biliyorsa gelip beni bulsun. Kim Allah yolundaysa o gelsin beni bulsun. Allah'ın sözlerini dünyaya anlatalım. Ben Allah'ın elçisiyim. 2010 senesinden beri ben böyleyim. Nereye gittiysem kendime anlatamadım. En son böyle canlı göstererek böyle anlatmaya çalışıyorum. Beni muhakkak bulunmasını istiyorum. Allah'ın sözlerini anlatmak istiyorum.